Yani aslında mouse'umuz da alıştı, elimiz de alıştı. Artık ne zaman bilgisayar açsak SPK'nın bültenini açıp yenilemeye başlıyoruz. Son gelen halka arzlar çok güzel. Sıkıntı yok. Gerçekten hani en kötü şöyle 5-6 tavan beklediğimiz şirketler var. 7 tavan beklediğimiz eskiye dönüş olacak diye düşündüğümüz şirketler var. Şöyle borsaya baktığımızda BIST 100 endeksimizde hani bir toparlanma havası var ama halen bana mısın demiyor. Biraz daha bekleyin demeye getiriyor. Yeni haberler gelmeye devam ediyor halka arzlarla alakalı. Yeşil Yapı, Yeşil Global Enerji'nin paylarının halka arzına ilişkin SPK'ya daha önce sanırım bir başvuruda bulunmuşlardı. Şimdi de izahname ekleri sunulmuş arkadaşlar. Yani taslak izahname 6. ayın 5. ayın 6'sında sunulmuş. Bakalım SPK'dan bunun hakkında bir açıklama gelecek mi? Bakın halkaarz.com sitesinde de aynı haber yayınlanmış. 12. ayın 31 dönemi bağımsız denetim geçmiş finansal raporları, izahname ve izahname ekleri Sermaye Piyasası Kurulu'na SPK'ya 5. ayın 6'sı tarihinde elden teslim edilmiştir deniyor. SPK'dan hani bu taslak izahname kabul edildi, alındı. İşte o 70 tane var ya halka arz onayı bekleyen şirketler. Onların yanına konuldu. Yakında halka arz edeceğiz diye bakalım böyle bir haber çıkacak mı? Ki halkaarz.com sitesinde burada yakında taslak izahname bilgileri de yayınlanır diye bekliyoruz arkadaşlar. Tamam, son gelen halka arzlarımız gerçekten bizi çok memnun etti. Koton, Lila, Koç, Koç Metalurji, Altınay Savunma, bunlar belki aylardır beklenen şirketlerdi ama bakalım tavan serileri nasıl olacak? Bakalım gerçekten bizi memnun edebilecekler mi? Bakalım SPK'dan bu hafta yeni halka arz gelecek mi? Yeşil Global Enerji'nin halka arzı hakkında bu küçük, küçük haber aslında halen SPK'ya şirketlerin hani bir borç ödemek için de olabilir, bir yatırım amacıyla da olabilir. Halka arzı için başvurması bizce güzel. Umarız devamı da gelir arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.